Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum Ejder Jack ne lan?
Ya bunlar hep A geliyorlar aga ya. Hiç sabahtan beri B'deyiz, hiç gelmediler ya.
Tarek gitti.
Buradalar burada.
Reis öldü. Dolduruyorum.
Der ki. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
<laughs> Oğlum şaka mısın lan sen?
Uğraştırmaya değmez. Gözlerini kapatalım.
Dön aga.
Spike yerinde. Görüş kısıtlanıyor.
Ya bir yakın.
Verine.
Şifacı iyi.
Bir düşman kaldı.
Anasını ağlatırım lan onları.
Saldıranlar kazandı.
Kanka sen inanılmaz bir adamsın.